Suçlayamazsınız. O dönemin şartları oydu. Kaldı ki Mustafa Kemal 13 Kasım günü 1918'in 13 Kasım günü İstanbul'a girdiğinde İngiliz gemileri de aynı gün giriyordu.
Hı hı.
İngiliz ve Fransız filosu Boğaz'a aynı gün giriyordu. Hatta Haydarpaşa limanında gemi beklerken geçti onlar. Ondan sonra karşıya geçildi. Ve İstanbul'da 6 ay kaldı. 6 ay içerisinde İngilizlere karşı bir harekette bulunmadı Mustafa Kemal. Tıpkı Vahdettin ya da Karabekir ya da diğerleri nasıl davranmışsa onlarla gayet iyi geçindi. Pera Palas'ta İngiliz generalleriyle beraber oturdu, kaldı. Haftalarca orada Pera Palas'ın içerisinde kaldı. Hatta bir İngiliz gazeteciyle de orada bir konuşması var. İşte Anadolu'da kurulacak olan bir manda idaresinde görev almak isterim dediği gazeteci tarafından dile getirildi.
Word Price hocam gazetecinin de adı.
Ward Price, evet, bu Extra Special Correspondent diye bir hatırat yazıyor. O hatıratta bu bilgiyi aktarıyor. Dolayısıyla kendisi de buna dahil. Yani İstanbul'da ne yaptı? Bir bakanlar kuruluna girmeye çalıştı. Ve o arada Sabiha Sultan'la evlenmek için iki defa teşebbüste bulundu. Sabiha Sultan kim? Sultan Vahdettin'in kızı.
Gazetenin kızı.
Şimdi sen bir padişah kızıyla evlenmeye teşebbüs ediyor. İki defa ediyor. Sabiha Sultan bunu söylüyor. Ama Vahdettin olsun, Sabiha Sultan olsun yeni bir Enver Paşa başımıza çıkar, aileyi dağıtır endişesiyle veya kendisi de galiba Ömer Faruk Efendi'ye, Halife Abdülmecid'in oğlu Ömer Faruk Efendi'ye aşık. O yüzden istemiyor, ben istemedim diyor.
Olmuyor yani bir şekilde bu iş.
Ama işte tamam yani bak mesela tarihin böyle eğlenceli tarafları vardır.
Hocam peki olsaydı hocam nasıl bir durum oluşurdu? Değil mi?
Yani hani buna sanal tarih falan diyorlar. Yani olsaydı ne olurdu? Gerçekten kendi kayınpederiyle beraber o da kader birliği etmiş olacaktı. Yine Anadolu'ya gönderilebilir miydi? Yine İstanbul'da mı kalırdı? Gönderilse bile eşiyle ve kayınpederiyle ilişkileri nasıl cereyan ederdi? Ve yine hain ilan edilir miydi Vahdettin? Hani diyelim ki gitti. Bunlar hepsi bir düşünme şeyi, yani ameliyesi, bir tarih, bir laboratuvar. Yani onun üzerinde dediğiniz gibi bak şimdi senin aklına o geldi. Yani olsaydı ne olacaktı?
Olmadı. Sabiha Sultan istemedi ama bunu Kemalist kaynaklar Mustafa Kemal istemedi. Sanki ona padişah teklif etmiş, o kabul etmemiş gibi gerçeği tersine çevirerek anlatıyorlar.
Sanki evet. Hı hı.
Böyle bir şey yok. Bu Sabiha Sultan bizzat kendisi
Yani bunu bile aslında yakıştıramıyorlar değil mi hocam? Mesela Atatürk'ün reddedilmiş olmasını bile yakıştıramıyorlar herhalde ya.
reddedilmeyi evet, yakıştıramıyorlar.
Hayır, reddedilemez.
O yüzden şimdi o çok ilginç bir durum. Şimdi mitolojik bir kahraman.